Gençler herkese merhaba. Bugün rüzgarlar konusunu işleyeceğiz. Rüzgarlar konusunda neleri göreceğiz peki? Rüzgarların hızını etkileyen etmenler, rüzgarın yönünü etkileyen faktörler ve de rüzgarların dağılışına bakacağız. Yani rüzgar türlerine bakacağız. Öncelikle rüzgar nedir ona bakalım. Rüzgarlar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru esen yatay hava hareketleridir. Zaten rüzgarın oluşması için mutlaka bir basınç farkı lazım. Basınçla da direkt ilişkili bir durum rüzgar. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket edecek. Rüzgarlar e, direkt hareket etmezler. Rüzgarlar hareket ederken sapmaya uğrarlar. Bu sapmaya uğramasının temel sebebi dünyanın günlük hareketidir. Dünyanın günlük hareketinden dolayı rüzgarlar sapmaya uğruyor. Rüzgarların olmasının temel sebebi ise basınç farkıdır. Özellikle bizim için bu önemli ve de yüksek basınçtan alçak basınca hareket ettiği önemli. Rüzgarın hızını etkileyen etmenlere yani faktörlere bir bakalım. Rüzgarın hızını etkileyen temel faktör basınç farkıdır. Basınç farkı olmadan rüzgar olmaz demiştik. Rüzgarın hızını etkileyen en önemli faktördür. Basınç farkı ne kadar fazla ise rüzgar o kadar hızlı. Basınç farkı ne kadar az ise rüzgar o kadar yavaş eser. Alttaki grafiğe bakalım. üç tane okumuz var. Üçü de bin elli milibardan başlamış. Başlangıç noktaları bin elli milibar. Bitiş noktaları bir tanesi bin otuz, diğeri bin yirmi, diğeri bin on milibar. üç numaralı yerde basınç farkı yirmi, iki numaralı yerde basınç farkı otuz, bir numaralı yerde basınç farkı ise kırk milibar. Ne demiştik biz? Basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar hızlı. Basınç farkı ne kadar az ise rüzgar o kadar yavaş esecekti. Yani bir numaralı yerde rüzgar en hızlı, üç numaralı yerde rüzgar en yavaş olacak. Rüzgar hızını etkileyen diğer faktör basınç merkezleri arasındaki mesafedir. Basınç farkı eşit olursa, her zaman değil bakın, basınç farkı, şuradaki fark eşit olursa basınç merkezleri arası mesafe rüzgarın hızını belirler. Basınç farkları eşit ise basınç merkezleri arası mesafe ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar yavaş.
Basınç merkezleri arası mesafe ne kadar az ise rüzgar o kadar hızlı. Dediğimiz gibi bunun oluşabilmesi için mutlaka basınç farkının eşit olması lazım. Bakalım şimdi alttaki grafiğe yine. <clears throat> Şuraya hepsine bir rakam verelim. bir numara, iki numara ve üç numara olsun. bir numaralı yer, iki numaralı yer, üç numaralı yer. Üçü de bin elli milibardan başlamış aynı eğri üzerinde ve üçü de bin on milibarda bitmiş. Yani üçü arasındaki basınç farkı da kırk milibar. Basınç farklarımız eşit. O zaman biz neye bakacağız? Basınç merkezleri arası mesafeye bakacağız. Mesafe ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar yavaştı. Bakıyoruz burada mesafe çok fazla. O yüzden burada rüzgar yavaş diyoruz. Eğer mesafe ne kadar kısa ise burada belirtmiştik, rüzgar o kadar hızlı diyeceğiz. Yani üç numaralı yerde de rüzgar hızlı diyeceğiz. Geldik diğer faktörümüze, yer şekilleri. Eğer yer şekilleri ne kadar eğimli engebeli ise burada olduğu gibi rüzgar gelir buraya çarpar. Çarptıkça yavaşlar. O yüzden yer şekillerinin eğimli engebeli olduğu yerde rüzgar yavaş. Yer şekilleri ne kadar düz ise rüzgar gelir buna fazla çarpmaz. Rüzgarı daha fazla, daha çok etkilemez. O yüzden rüzgar bunun üstünden devam eder. Yani burada rüzgar hızlı esebilir. Tekrar edecek olursak rüzgar geldi, şu dağ kütlesine çarptı. Çarptıkça yavaşladı. Hızı düştü. Burada arazi düz, rüzgar geldi. Önünde çarpacağı bir engel yok. Bu arazinin üstünden devam etti. Yani rüzgar hızlı arazinin sade olduğu yerde. Diğer nedenimiz ise günlük hareket. Dediğimiz gibi ilk başta söylemiştik. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak rüzgarlar sapmaya uğruyor. Kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapıyor. Şimdi bir de rüzgarın yönünü etkileyen faktörlere bakalım. Basınç merkezleri arası konum rüzgarın yönünü etkiler. Şuraya bir çizelim milibarları. Şurası yüksek basınç alanımız olsun. Şurası alçak basınç alanımız. Rüzgar burada hangi yönden hangi yöne doğru eser? Bunu bulmak için hemen konumuzun başına dönüyoruz. Rüzgar nereden nereye esiyordu her zaman? Yüksek basınçtan alçak basınca esiyordu. Yani rüzgarın yüksek basınçtan alçak basınca doğru esmesi gerekiyor. Yani kuzeybatıdan güneydoğuya doğru esmesi gerekiyor rüzgarın. Yan tarafa bir örnek daha yapalım.
Bu sefer yüksek basınç, alçak basınç diye biz belirtmeyelim. Sadece milibarları yazalım. Mesela şurası bin elli milibar olsun, bin kırk, bin otuz, bin yirmi ve bin on milibar. Biz bu milibarlara bakarak nerede yüksek basınç, nerede alçak basınç var onu bilebiliriz. Rakam ne kadar büyükse orada yüksek basınç, rakam ne kadar küçükse orada alçak basınç alanı bulunur. Rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca hareket edeceği için bu sefer de kuzeydoğudan güneybatıya doğru rüzgar hareket eder. Burada kuzeybatıdan güneydoğuya hareket ediyordu. Burada ise kuzeydoğudan güneybatıya doğru hareket ediyor. Kuzeydoğu, güneybatı yönünde hareket ediyor. Rüzgarın yönünü etkileyen diğer faktörümüz yer şekilleri. Yer şekillerinin doğrultusu, dağların, vadilerin ve boğazların doğrultusu rüzgarın yönünü etkiler diyeceğiz. Burada bir izohips haritamız var. Sağda bir tepe var, solda bir tepe var. Ne demiştik biz? Rüzgar arazinin eğimli engebeli olduğu yerde yavaş eser veya esmeyebilir. Arazinin düz olduğu yerlerde eser. Yani rüzgarın şöyle esmesi çok beklenmez. Çünkü iki tane tepe aşması lazım. E yine şuradan esmesi beklenmez. Bir tane tepe aşması lazım. Tepe aşmadan rüzgarın ilerlemesi lazım. O yüzden rüzgar ya şu aradaki boşluktan kuzeyden güneye doğru eser ya da güneyden kuzeye doğru eser. Yani şu aradaki boyundan, boğazdan eser rüzgar. Ya kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye çift yönlü olarak rüzgar esebilir. Yan tarafa da kendimiz bir izohips haritası çizelim. Şu şekilde. Bunlar izohipsimiz olsun. Araya bir tane de şöyle akarsu çizelim. Akarsuyumuzu çizdik. İki tarafta, şu iki tarafta tepe var. İki tane tepe arasında bir vadi var. Vadilerin olduğu yerde rüzgar esebilirdi. Şu vadinin olduğu yerde arazi boş olduğu için rüzgar ya buradan kuzeydoğudan güneybatıya doğru eser ya da güneybatıdan kuzeydoğuya doğru eser. Yani şuradaki boşluktan eser. Altına yazıyoruz. Rüzgar ya kuzeydoğudan güneybatıya eser, burada olduğu gibi, ya da güneybatıdan kuzeydoğuya doğru eser. Yani yine çift yönlü olarak yapabiliyoruz bunu.
Geldik günlük harekete. Az önce de söylemiştik. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak kuzey yarımkürede rüzgarlar sağa doğru sapıyordu. Kuzey yarımkürede bu şekilde sağa sapabiliyor. Güney yarımkürede ise sola doğru, saat yönünün tersine doğru sapıyordu. Rüzgar gölü frekansına bakalım. Rüzgar gölü frekansına bakarak rüzgarın hangi yönden kaç defa estiği bulunur. Yine yer şekilleri hakkında bilgi elde edilir. Yer şekilleri hakkında bilgi elde edilir. Yani arazi düz mü, eğimli engebeli mi, vadi mi var, boğaz mı var, dağ mı var? Bu, bu konu hakkında bir şeyler söyleyebiliriz. Yine hakim rüzgar yönü bulunur. Hakim rüzgar yönü bulunur. Alttaki e, altta rüzgarların hangi yönden kaç defa estiği var. Biz buna göre bir rüzgar gölü oluşturacağız. Mesela rüzgar kuzey yönünden bir kere esmiş. Şunu merkez alarak bir çizgi oluşturuyoruz. Güneyden de bir kere esmiş. Aynı boyutta bir çizgi çiziyoruz. Doğudan iki defa esmiş. Çizgimiz biraz daha uzun olacak. Ee, batıdan üç defa esmiş. Biraz daha uzun bir çizgi. Kuzeydoğudan dört defa esmiş. Yani şuradan dört defa biraz daha uzun bir çizgi. Güney, kuzeybatıdan yirmi iki defa esmiş. Yani şu doğrultudaki çizgimiz çok uzun olacak. yirmi iki defa estiği için. Güneydoğudan on sekiz defa esmiş. Yine bu çizgimiz şuna yakın bir boyutta olacak. Hatta bunu biraz daha uzatabiliriz. Güneybatıdan da iki defa esmiş. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Yani burada rüzgarımız hangi yönlerden çok esmiş? Kuzeybatıdan ve de güneydoğudan çok esmiş. Yani şu doğrultuda ya bir vadi varmış, ya bir boğaz varmış ya da düz bir arazi varmış ki rüzgar bu yönden rahatça esme, e, esmiş. E, şimdi üstteki boşluğumuzu da bir dolduralım. Rüzgar gölü frekansı rüzgarın hızı hakkında kesinlikle bilgi vermez. Rüzgarın hızı hakkında bilgi vermez. Sadece rüzgarın estiği yön hakkında bilgi verir. Hangi yönden kaç defa esmiş? Kuzeyden bir kere, kuzeydoğudan dört kere, kuzeybatıdan yirmi iki kere. Buna göre de çizgilerimizi uzatıyoruz. Çizgi ne kadar uzun ise rüzgar en çok oralardan esmiş diyeceğiz.
Şimdi aşağıdaki rüzgar güllerine bakarak Türkiye'nin hangi kıyılarında etkili onlara bakalım. Birinci rüzgar gölümüz genel olarak kuzeyden fazla esmiş. Kuzeyden, kuzeybatıdan, kuzeydoğudan özellikle fazla esmiş. Ee, kuzeyli yön, kuzey yönlü rüzgarlar fazlaysa bu Karadeniz kıyılarında olması gerekiyor. Karadeniz'de e, rüzgarlar genelde kuzey kıyılardan gelir. iki numaraya bakıyoruz. Genel olarak e, güneyli rüzgarlar fazla. Güneydoğu, güney, güneybatılı rüzgarlar fazla. Demek ki iki numaralı yer güneyden esiyorsa Akdeniz'de olması gerekiyor. Yine deniz üzerinden rüzgar geliyor. Burada da deniz üzerinden geliyor çünkü. üç numaraya bakıyoruz. Özellikle doğu batı yönünde rüzgarlar fazla esmiş. Doğu batı yönünde fazla esiyorsa bu da Ege bölgesinde olacak. dörde bakıyoruz. Kuzeydoğudan fazla esmiş ve de güneybatıdan fazla esmiş. Bu bizim için özel bir yer. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu yer. Boğazların doğrultusu çünkü kuzeydoğu, güneybatı yönünde. Bu yüzden dört numaralı rüzgar gölümüz İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu yerde sık esmiş. Geldik şimdi rüzgarların dağılışına, yani rüzgar türlerine. Biz rüzgarları üç grupta inceleyeceğiz. Sürekli rüzgarlar, mevsimlik rüzgarlar ve diğer sayfada göreceğimiz yerel rüzgarlar olarak, yani günlük rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar sürekli basınçlara bağlı olarak oluşuyor. Bu rüzgarlar ana iklimleri etkiliyor. Yine bu rüzgarların etki alanı çok geniş, etki süresi çok uzun ve de okyanus akıntılarını oluşturuyor bu rüzgarlar. Okyanus akıntılarını oluşturur dedik. Bu rüzgarlar kuzey yarımkürede daha önce birkaç defa söylemiştik sağa, güney yarımkürede ise sola doğru sapıyor. Sürekli rüzgarları üç grupta inceleyeceğiz. Öncelikle alize rüzgarları. Alize rüzgarları otuz derece dinamik yüksek basınç alanından ekvatordaki termik alçak basınca doğru eser. Rüzgarlar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyordu. otuz derece dinamik yüksek basınçtan ekvatordaki termik alçak basınca doğru esiyor. Kuzey yarımkürede bu rüzgarlar kuzeyden, güney yarımkürede güneyden esiyorlar. Sıcak kuşakta, yani ekvator çevresinde etkili sıcak kuşak karalarının doğu kıyılarına Bol yağış bırakıyor bu rüzgarlarımız. Ee, bunun dışında etki alanı çok geniştir ve de ekvatoral iklimi bunlar oluşturuyorlar diyeceğiz. Geldik şimdi batı rüzgarlarına. Bu da otuz derece dinamik yüksek basınç alanından altmış derece dinamik alçak basınca doğru esiyor. Yine yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiler. Bunlar orta kuşakta etkili. Orta kuşak karalarının batı kıyısına bol yağış bırakıyor. Bu çok önemli bir madde. Özellikle Batı Avrupa ile A B D ve Kanada'nın batı kıyılarına bol yağış bırakıyor. Ee, yine sıcak su akıntılarını oluşturuyor. En önemlisi burada Gulf Stream. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerde görmüştük bu akıntıları. Ve de bu çok önemli, ılıman okyanusal iklimi oluşturuyor batı rüzgarları. Özellikle bilmemiz gereken iki durum var. Orta kuşak karalarının batı kıyılarına bol yağış bırakıyor ve her mevsim yağışlı olan ülkemizin Karadeniz kıyılarında da görülen ılıman okyanusal iklimi oluşturuyor. Türkiye orta kuşakta olduğu için batı rüzgarlarından dolaylı olarak etkileniyor. Son sürekli rüzgarımız kutup rüzgarları. Bu da doksan derece termik yüksek basınç alanından altmış derece dinamik alçak basınç alanına esiyor. Yine yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Kaynağını kutuplardan aldığı için soğuk ve kuru esiyor. Yine soğuk su akıntılarını oluşturuyor. En güzel örneğini de Labrador soğuk su akıntısı oluşturuyor diyeceğiz. Sürekli rüzgarları bitirdik. Bir de mevsimlik rüzgarlara bakalım. Diğer ismiyle e, muson rüzgarları. Eksen eğikliğine bağlı olarak kara ve denizlerin yıl içinde farklı ısınması sonucu oluşuyor bunlar. altı ay süreyle yön değiştiriyor. Bazen denizden esiyor. Özellikle yazları denizden esiyor. Kışları ise karalardan denizlere doğru esiyor bu rüzgarlar. Ee, en fazla dünyada Güneydoğu Asya kıyılarında etkilidir. Zaten biz buradaki ülkelere muson ülkeleri de deriz. Yaz musonu ve kış musonu olarak ikiye ayrılıyor bu musonlar. Ona göre de yön değiştiriyor zaten.
Öncelikle yaz musonuna bakalım. Yazın karalar çabuk ısınırdı. Eğer bir yer genel olarak sıcaksa biz alçak basınç diyorduk. Denizler geç ısındı. Denizler ve okyanuslar geç ısındı. Eğer bir yer soğuksa yüksek basınç alanı diyorduk. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Yani denizlerden karaya doğru esiyor. Hindistan'ın hemen arka tarafında şurada Himalaya dağları vardı. Bu rüzgarlar geliyor. Buradaki Himalaya dağlarına çarpıyor, yükseliyor. Yükseldikçe soğuyor. Soğudukça buraya bolca yağış getiriyor. Yaz musonu dediğimiz Hindistan çevresine çok fazla yağış getiriyor. Kış musonuna bakalım. Ee, kışın karalar çabuk soğur dedik. O yüzden karalar yüksek basınç alanını oluşturuyor. Denizler daha geç soğuyordu. O yüzden alçak basınç alanını oluşturuyor. Rüzgarlar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyordu. O yüzden kara içlerinden okyanusa doğru esiyor. Kara içlerinden estiği için kuru ve e, soğuk olarak esiyor. O yüzden kışın burayı kurutuyor. Yazın aşırı yağış getiriyor. Kışın ise kurutuyor bu rüzgarlar. Hatta altına yazalım bunu. Yazın aşırı yağış getirir. Kış musonu ise kuraklık getirir. Geçtik diğer sayfamıza. Günlük devreli rüzgarlar, yani yerel rüzgarlar, diğer ismiyle meltem rüzgarları. Günlük harekete bağlı olarak kara ve denizlerin gün içinde farklı ısınması sonucu oluşuyor. Muson rüzgarları yıl içinde farklı ısınması sonucu oluşuyordu. Meltem rüzgarları ise gün içinde farklı ısınması sonucu oluşuyor. Bunların etki alanı dar, esme süresi kısa, İklimleri kesinlikle etkilemiyor bunlar. Yani iklimlerin oluşumunda bir etkisi yok. Asla yağış getirmezler muson rüzgarları gibi. Şu iki madde bizim için önemli. Denizden estikleri zaman serinletici etki yaparlar. Kıyı Ege'de bu rüzgarlara imbat adı da verirler. Meltem rüzgarları dört grupta inceleyeceğiz. Öncelikle kara meltemi, deniz meltemine bakacağız. Sonra da dağ ve vadi meltemine bakacağız. Öncelikle <clears throat> kara meltemine bakalım. Ee, kara meltemi gece oluşur. Gece karalar çabuk soğuyordu. Soğuk olduğu için yüksek basınç. Denizler daha geç soğudu. O yüzden alçak basınç. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca, yani karalardan denize doğru esti. O yüzden kara meltemi demişiz. Gündüz ise e, deniz meltemi oluşur. E, karalar çabuk ısındı gündüz, sıcak olduğu için alçak basınç. Denizler daha geç soğudu. O yüzden yüksek basınç.
Rüzgar yüksekten alçağa, yani denizden karaya doğru esiyor. Geldik dağ meltemiyle vadi meltemine. Geceleyin dağların tepesi çabuk soğudu. O yüzden buralar yüksek basınç. Dağın alt kısımları daha geç soğudu. O yüzden yüksek basınç. Rüzgar dağın tepesinden alt kısmına doğru iner. Dağların üst, üst kısımları yazın, e, gündüzleri çabuk ısınır. O yüzden buralar sıcak olduğu için alçak basınç. Alt kısımlar daha geç ısındı. Yüksek basınç. O yüzden vadiden dağın tepesine doğru rüzgar esiyor diyoruz. Şimdi muson rüzgarları ile meltem rüzgarlarını bir karşılaştıralım. İkisi de basınç ve sıcaklık farkına bağlı olarak oluşuyor. Sıcaklık farkıyla oluşur dedik. İkisi de yön değiştiriyor. Farklı yanları ise musonlar mevsimlik olarak oluşuyordu. Meltem rüzgarları ise günlük olarak oluşuyor. Bir de Akdeniz havzasını etkileyen yerel rüzgarlara bakalım. Ee, soğuk yerel rüzgarlar Mistral Fransa'nın iç kısımlarından Akdeniz'e doğru eser. Bora ise Balkanlardan Adriyatik kıyılarına eser. Adriyatik Denizi dediğimiz İtalya'nın olduğu yerde. Krives Romanya'dan, yani Karadeniz'in kuzeyinden Karadeniz kıyılarına doğru eser. Etezyen ise Balkanlardan Ege'ye doğru eser. Ülkemizin Ege kıyılarında da zaman zaman etkili oluyor bu rüzgar. Sıcak yerel rüzgarlar ise Hamsin Kuzey Afrika'daki Sahra Çölü'nden Mısır ve Libya kıyılarına esiyor. Şirokko yine Sahra Çölü'nden Afrika ve İtalya kıyılarına Esiyor. Son olarak fön rüzgarı da dağların zirvesinden, özellikle bizim için bu önemli, dağların eteklerine doğru eser. Burada özellikle fön rüzgarını biraz daha detaylı göreceğiz. Fön rüzgarı demiştik ki dağların zirvesinden dağların eteğine doğru eser. Şöyle bir dağ kütlesi çizecek olursak hemen denizin dibinden başlasın, arkaya doğru ilerlesin. Şurada bizim bir deniz ya da okyanusumuz olsun. Denizden nemli ve sıcak hava geldi. Şuradaki dağa çarptı, yükseldi. Yükseldikçe soğudu. Soğudukça buraya daha sonra göreceğimiz yağış konusunda yamaç yağışlarını bıraktım. Bu rüzgar şayet şu dağın arka tarafına doğru esmeye devam ederse, burada içindeki nemi bıraktığı için dağın arka tarafına geçtiği zaman kurutucu etki yapar ve aşağı doğru indikçe sıcaklığı arttırır. Normalde dağların denize dönük yamacında her iki yüz metrede sıcaklık bir derece azalırken dağların denize dönük olmayan yamacında fön rüzgarı aşağıya doğru inerken her yüz metrede sıcaklığı bir derece arttırıyor. İşte şu dağın arkasında esen kuru ve sıcak rüzgara biz fön rüzgarı diyoruz. Fön rüzgarının özelliği her yüz metrede sıcaklığı bir derece arttırıyor. Bunlar sıcak ve kuru esiyor. Yani kesinlikle yağış getirmiyor. Asla yağış getirmiyor diyoruz. Yine sıcaklığı hızla arttırdığı için oradaki karların erimesine sebep oluyor. Bunun sonucunda da sel ve çığ riski artıyor. Yine sıcaklığı arttırdığı ve orman e, sıcaklığı arttırdığı ve havayı kuruttuğu için orman yangını ihtimalini de arttırıyor. Sıcaklığı arttırdığı için tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasını sağlıyor. Fön rüzgarı özellikle dağların kıyıya paralel olduğu kıyılarda etkili. Türkiye'de ise en fazla Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve de Antalya bölümünde etkili fön rüzgarı, buralarda dağlar kıyıya paralel olduğu için. Son olarak Türkiye'yi etkileyen rüzgarlara bakacağız. Türkiye'ye kuzeyden gelen rüzgarlar kutuplara yakın yerlerden geldiği için sıcaklığımızı düşürür. Güneyden gelen rüzgarlar kaynağını ekvator çevresinden aldığı için sıcaklığımızı yükseltir. Kuzeybatıdan gelen karayel.
Kuzeyden gelen yıldız, kuzeydoğudan gelen Poyraz. Bunlar sıcaklığımızı düşürüyor. Güneydoğudan gelen Samyeli, diğer ismiyle keşişleme. Güneyden gelen kıble ve güneybatıdan gelen lodos rüzgarları. Bunlar kaynağını bize göre daha ekvatora yakın yerden aldığı için bizim ülkemizde sıcaklığı yükseltiyor. Hatta bununla ilgili e, güzel bir kodlama var. E, saat yönünden başlayacak olursak baş harflerini <clears throat> işaretliyoruz ve kayıp sakal olarak kodluyoruz. Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble ve Lodos olarak. Evet, rüzgarlar konusunda böylece bitirmiş olduk. Sıradaki konumuz nem ve yağış konusu olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.